Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir lif yapımını göstereceğim. Lif modeli arkadaşlar. Şöyle tutunca laleli oluyor gördüğünüz gibi. Lale şekli açığa çıksın diye böyle yeşilli, üzerine mor ve sarı yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Yine üyelerim isteği üzerine arkadaşlar. Aslında videosu varmış. Videoya bakmışlar ama güzel mi anlatılmamış artık neyse, bana öyle söylediler. Çıkaramadık, yapamadık dediler. Ben de küçük bir model çıkardım hemen acil, yani çünkü çok fazla yoğun istek geldi. O yüzden küçük bir model çıkardım. Burada 30 zincir çektim, başladım arkadaşlar. Siz isterseniz 65 zincir çekip trabzan yapabilirsiniz. 65 60 trabzan yapabilirsiniz. Hani lif boyutunda olmasını istiyorsanız. Ben yine size küçük bir boyutta göstereceğim. Hani çok <laughs> uğraşmayın, yorulmayın dedim kendime. Evet, böyle yine bu şekilde başlayacağım arkadaşlar. Böyle biraz trabzan zincir çekiyorum. Siz dediğim gibi 65 zincirle başlasanız iyi olur. Evet, dördüncü zincir çektim arkadaşlar. Dördüncü zincire bir defa dolayıp iki defa da çektim. Trabzan yapıyorum. Her bir zincire bir trabzan, hani zincirde sıkı çekmeyin arkadaşlar. Biraz hafif geniş olsun ki trabzanlarımız birbirine sıkı düşmesin. Evet, böyle ilk sıramız trabzan arkadaşlar. Böyle hani siz de yapın, ben de bitireyim geleyim. Evet, ben ilk sırayı bakın trabzan sırasını bitirdim arkadaşlar. Elime renkli ip aldım. Direkt trabzanın üzerine şöyle buraya arkadaşlar, şöyle ikinci trabzana diyelim. İkinci trabzana böyle 1 2 3 zincir çektim. İkinci trabzana böyle fıstık yapacağım. Şöyle kenarda dursun. 2 böyle 3 ya da 4 defa sardığımız fıstık yaptık arkadaşlar. Arada 1 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan bıraktım. Üçüncüye böyle 3 defa sardığım fıstık yaptım. Arada 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 3. trabzana 1 2 3 defa sardığım fıstık yaptım. Sonra 1 2 zincir çektim. 3. trabzana yine fıstık. Böyle ilk sıramız böyle devam ediyor arkadaşlar. Başlarken hani zincirle başladık. Fıstığın yanına zincir koyduk, onu unutmayın. Buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi arada 2 zincir, böyle 2 zincir, bir fıstık, arada 2 trabzan bırakıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. 1 2 üçüncüye böyle fıstık yapıyorum arkadaşlar.
Kapattım. 2 zincir, 1 2 3. battım. Evet. İsterseniz burada da 1 2 3 zincir çekeyim çekmeyeyim arkadaşlar. Böyle direkt koparabilirim çünkü yeşille devam edeceğim. 2 zincir çektim, ipimi koparıyorum. Hani yanlar düzgün çıksın diye buradan yeşille çıkacağım için sorun olmaz. Yeşili hiç kırmadım. Gördüğünüz gibi direkt buradan dönmedim arkadaşlar. Bu taraftan başladım. Bunu da söylemedim ama inşallah. Sonra bir tane trabzanı sökeyim ben. 1 2 3 zincir çektim. Tersini çevirdim arkadaşlar. Böyle 3 zincir çektim. Bakın fıstığın tepesine batıyorum. Battım. Sonra bir zincir çektim. Hatta 2 3 zincir çekeyim arkadaşlar. 3 zincir çektim. Bakın bu zincire, bakın buraya fıstık yapıyorum. 2 3 defa sardım fıstık. 3 defa da bu tarafına bakın arkadaşlar. 2 3 fıstığın hem sağına hem soluna battım. Yukarı çıkarken de 3 zincir çektim. Onu unutmuyoruz. Ve 2 fıstığı topladım. Sonra 1 2 zincir çektim arkadaşlar. Bakın burada fıstığımız var. Onun hem sağına bir fıstık kapatmadan öbür tarafına da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topladım. Sonra 1 2 zincir çekiyorum. Eliniz sıkıysa 3 zincir çekin arkadaşlar. Bakın fıstığın hem sağına hem soluna fıstık yaptıktan sonra ikisini bir kapatıyorum. Bakın böyle bu şekilde kapatabilirsiniz. Sonra 1 2 zincir. Eliniz sıkıysa, böyle bükülüyorsa arkadaşlar 3 zincir de çekebilirsiniz. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama çok dikkat etmedim sanırım. Bakın hem sağına hem soluna fıstık yapıyorum. Kapattım bu şekilde. Sonra 1 2 zincir çektim. Böyle bu sıra böyle devam ediyor arkadaşlar. 2 3 defa sardım. Fıstık kapattım. 1 2 zincir. 2 3. Öbür tarafına da 3 defa sararak fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Bakın hem bu tarafına fıstık yapıyorum. Bakın buraya da çıkarken hani fıstık ilk yaptığımda zincir çekerek yaptım ya. O zincire doğru batıyorum bakın. Kapattım arkadaşlar. Burada 2 zincir çektim, ipimi bıraktım arkadaşlar. Evet, şimdi sarı ipimi alıyorum. Bakın yine yeşil burada duruyor arkadaşlar. Ben burada bakın iki fıstık toplamışım ya, ortasına ipimi sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Bakın diğer iki fıstık toplamışım, ortasına batıyorum. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Bakın buraya batıyorum. İkisini topladığım yere. Yani zincirlere batmıyorum arkadaşlar. Kapattım. 2 zincir. Tok dursun diye 3 defa ya da 4 defa dolayabilirsiniz. Ben zaten 3 defa doluyorum, kusura bakmayın. 4 defa dolayabilirsiniz başına. 1 2 zincir. Böyle. Bu sıra böyle devam ediyor arkadaşlar. Bir sıra renkli çiçek, bir sıra yaprak yapıyoruz. Lale gibi. Böyle 1 2 zincir. Bakın en son buraya batıyorum. 2 3 kapattım. Sonra 1 2 zincir çektim arkadaşlar, ipimi kırdım. Bu şekilde şimdi yeşille devam edeceğim. En son 2 zincir çekmiştim. Bir tane daha çektim. 3 oldu arkadaşlar. Sarının tepesine başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde 1 1 2 3 zincir çektim. Bakın buraya bir fıstık, sarının öbür tarafına da bir fıstık yapıyoruz. Kapattım. Arada 1 2 zincir. Tekrar bakın sola doğru, pardon sağa doğru bir fıstık, sola doğru bir fıstık. İkisini bir kapattım. Çok basit bir model. Bakın bu tarafa bir fıstık, öbür tarafa bir fıstık. İkisini bir topladım. Arada iki zincir. Böyle renk renk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çiçek bahçesi gibi olur. Evet, böyle iki zincir. Kapatıyorum.
Böyle arkadaşlar iki zincir çekeceğim. İpim takıldı. 1 2 zincir. Bakın hem bu tarafına. Bakın burada zincir yapmıştık gördüğünüz gibi. O zincire bataraktan ikinci fıstığı yaptım. 3 zincir çektim, bıraktım arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Tekrardan göstereceğim ben. Şöyle başlangıcını göstereyim. Ondan sonra etrafını nasıl gideceğimi göstereceğim arkadaşlar. Bakın buraya ipimi sabitliyorum. Yeşil ip burada kaldı gördüğünüz gibi. Yeşili hiç kırmıyoruz. Bakın buraya fıstık yapıyor. Ay, fıstık yapmadan önce zincir çekeceğimi gösterecektim. 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Unutmayın benim gibi. Zincir çektikten sonra yapın ki bir dahaki sefere oraya yeşil yapalım. Arada 2 zincir. Ben kafayı karıştırdım. <laughs> Kafayı. Evet, bakın buraya. Bakın böyle buraya yapıyoruz. Arada 2 zincir arkadaşlar. Bakın ikisinin birleşme yerine 2 fıstık birleştirdiğimiz yere fıstık yapıyoruz. 2 zincir. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Bir sıra böyle renkli, bir sıra yeşille gidiyoruz. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Bazen karıştırdım sanırım. Evet, şimdi ne yapacağız? Şöyle yeşil alayım arkadaşlar. Etrafını nasıl yapacağımı göstereyim. Bakın ilk başlarken altını ben trabzan yapmıştım ya hani. Şöyle şuradan şöyle ipimi buraya arkadaşlar ipimizi buraya bağladık. Bakın gördüğünüz gibi iki zincir çekiyorum. Böyle trabzan yapabiliriz. Böyle üyemin gönderdiği modelde trabzandı arkadaşlar. Böyle etrafı çok güzel trabzan yapmıştı. Düz trabzan, başka bir şey yoktu. Böyle ben diğerini size buralara zincir çektim arkadaşlar. Böyle etrafına trabzan gidin. Hani çimen gibi. Böyle gördüğünüz gibi. Bakın buraya gitmişim sonradan. Böyle zincir çektiğim yerlere trabzan yaparaktan etrafını gidersiniz arkadaşlar. Böyle Bakın buraya da zincir çekmişim. Böyle trabzanın etrafını, dört bir tarafını, üç bir tarafını arkadaşlar, alt tarafına başlarken yapmıştık zaten. Burada bir iki zincir de çekebilirsiniz. Çekmeyebilirsiniz. Çekince güzel durmaz sanırım. Vazgeçtim, çekmedim. Böyle dönüş yaptım. Çok battım arkadaşlar. Bakın şöyle durdu. U şeklinde döndü. Evet, böyle aralara 2 ya da 3 dolgu, bir de tepesine, fıstığın tepesine arkadaşlar. Aralara 2 dolgu yapalım daha doğrusu. Daha iyi olur. Çünkü alt tarafta öyle başlamıştık. 2 dolgu. Araya 2 tane trabzan yaptım. Fıstıkların üzerine bir tane. Bakın 2 tane araya zincire batıyorum. Bir tane de fıstığın tepesine. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çevirince lale oluyor. Lale bahçesi gibi gördüğünüz gibi. İnşallah anlatabildim. Kusura bakmayın. Acil çekmek zorunda kaldım. Çünkü diğer videomda sorun çıktı. Onu yükleyemedim. Bunu çekeyim bari. Bu da çok istek alıyordu. Son günlerde, son 10-15 gündür çok yoğun istek alıyordu. O yüzden acil çektim. Hakkınızı helal edin. Kusuruma bakmayın. İşim var. <laughs> O yüzden de biraz şey oldu. Sorun çıktı. Hani güzel anlatamadım belki. Sizi çok seviyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Güzellikler, her şey sizin olsun. En güzeli, her şeyin en güzeli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.